Sevgili 8. Gün Haber Web TV izleyicileri, az önce yaklaşık 15-20 dakika önce burada bir dehşet yaşandı.
Arsuz Konarlı Mahallesi Hıdır Ziyaret yolunda kucağında 2 yaşındaki oğluyla 5 köpeğin saldırısına uğrayan Sevcan Uçar korku dolu anları anlattı. Saldırı sonrası dehşetin şokuyla yaşadıklarını anlatan Sevcan Uçar, sürekli sokak köpekleriyle başlarının dertli olduğunu belirterek kolundan ve bacağından ısırıldığını, çocuğunu korumak için üzerine kapanmak zorunda kaldığını anlattı.
Korkunun, şokun etkisi hala. Sevcan Hanım da Sevcan Uçar az önce şu gösterelim. Bu sette uyuyan 2 yaşındaki çocuğu kucağındayken 5 tane köpeğin saldırısına uğradı. Ve biz burada yemek yiyorduk. Burası bir kebapçı Sercan Usta. Konarlı Mahallesi Hıdır Ziyaret'in girişinde. Burada 5 tane köpeğin saldırısına uğradı ve şu anda görüyorsunuz. Hemen bir müdahale, sağlık ocağında müdahale yapıldı.
Evet, evet.
Ne dediler sağlık ocağında?
Derin bir kesik oluştu bende. Köpekler yüzünden yolun ortasına düştüm. Ben ve oğlum kucağımdaydı.
Nasıl oldu? 5 tane köpek mi?
Karşıya geçiyordum oğlumla beraber. Orada 5 tane köpek vardı. Bizi görünce zaten direkt havladılar. Üzerimize doğru koştular. Ben de yolun ortasına düştüm. Köpekler üzerimize atladı. Sağ olsunlar burada bulunan kişiler bize yardım etti.
Evet.
Elimde derin bir yara oluştu. Sağlık ocağına gittim. Dikiş atmak istediler. Bu yüzden ama hala korku üzerimde. Oğlum da çok korktu. Bu yüzden yani başımıza bu şekilde geldi. Kimsenin başına da gelsin istemiyoruz.
Evet sevgili 8. Ömer Web TV izleyicileri, bu konuda tabii ki hayvan severiz. Tabii ki hayvanları çok seviyoruz.
Evet.
Tabii ki onların da yaşam alanlarına saygı duyuyoruz. Ama Büyükşehir Belediyesi ilçe belediyelerine, ilçe belediyeleri Büyükşehir Belediyesi'ne topu ata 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 Hatay'da, Hatay genelinde son aylarda onlarca vakadan sadece bir tanesi yaşandı az önce. Sevcan Uçar kucağında 2 yaşındaki çocuğuyla beraber 5 tane köpeğin saldırısına uğradı. Tabii biz o anda buradaydık ama o anda kurtaralım diye telaş içinde geçerken tabii ki çekim yapmamız doğru olmazdı. Burada bir can, iki tane can söz konusuydu. Ama artık bu isyanı, vatandaşın bu isyanı duyulsun. Aynı zamanda Konarlı Mahallesi'nde geçen yılda köpek ısırmasından kaynaklı biri vefat etti, değil mi?
Evet, evet aynı şekilde.
Onu anlatır mısınız?
Aynen. O da yolunda gidiyordu bisikletle. Köpekler durduk yerde peşinden koştular. Dengesini kaybedip kaldırım taşına çarptı. Hayatını kaybetti. Ama yine köpeklerle ilgili bir müdahale yapılmadı.
Evet, Sercan Usta seni de alalım.
Herkese saldırılıyor.
Sevcan Hanım'ın eşi Sercan Usta.
Biz tabii ki köpekleri seviyoruz ama
Az önce Sercan Usta'nın bize yaptığı yemeği yiyorduk ve o anda saldırı gerçekleşti.
Afiyet şeker olsun. Abi ben yetkililere şunu söylüyorum. 23 yıldır burada esnafım. Son bu sene kadar bu köpeklerden çektiğimiz daha çekiyorum. Her gün bir iki tane çocuğu burada kurtarıyor. Her gün sabahleyin.
evet çok saldırıyor.
Hemen hemen her gün. Yani biz de hayvanları seviyoruz ama yeter.
Yeter, gerçekten yeter. Yani zarar vermek istemiyoruz ama yeter.
Evet, artık bu sese kulak verin.
Benim bugün şu çocuğun burada şu arabaları görüyorsunuz. Bak arabanın eşim kaçarken arabanın altında kalabilirdi.
Hepimiz hayvan severiz.
Ama yeter.
Hayvanlar tabii ki aramızda, sokak köpekleri, kediler tabii ki aramızda yaşayacaklar.
Dün
Kabul ediyoruz. Ama bunların saldırgan olanlarının, sıkıntılı olanlarının Büyükşehir Belediyesi ya da ilçe belediyeleri tarafından toplanması.
Toplanması.
Artık Büyükşehir Belediyesi ilçe belediyelerine, ilçe belediyeleri de Büyükşehir Belediyelerine topu atmasın. Bu vatandaşın, çocukların can güvenliği kalmadı.
abi
Geçtiğimiz günlerde de bir güvenlik kamerası görüntüsü yayınlamıştık.
ille biri daha mı ölmesi lazım?
Köpekler bir çocuğunu kovalıyordu. Lütfen artık buna dikkat edelim. Bir genç bir kadın kucağında çocuğuyla beraber bu dehşeti, bu korkuyu yaşadı.
Ya bir kişi daha mı ölmesi lazım? Yazık değil mi?
Yolumuzda bile artık gidemiyoruz köpeklerden dolayı. Çok korkuyoruz. Ben ve oğlum ölümden döndük köpekler yüzünden.
Evet.
Buraya kadar. Yani gerçekten bu saatten sonra bir yetkiliye son söyleyeceğimiz artık sabrımız taşıdı.
Sadece Yerkonarlı Mahallesi değil. Bugün sadece müferit bir olay burada yaşandı ama Karaağaç'ın her yeri, Arsu'nun her yeri, İskenderun'un her yeri. Tüm ilçelerde aynı sorun var.
Yani şimdi sayın yetkililer toplayacaklar, 3 gün sonra bir daha bırakacaklar. Yani yeter.
Türkiye'nin sorunu olabilir bu. Ama buna kesin çözüm üretmek lazım. En azından saldırgan ve sıkıntılı olanların toplanıp barınaklarda tutulması gerekiyor.
Ya biz de hayvan karşı değiliz. Biz de hayvanların yaşamasını istiyoruz ama öyle değil.
Evet.
Öyle bir çözüm olmaz.
Çok teşekkür ediyoruz. Lütfen ilgilenin artık, yeter. Yeter. İlgilenin.